Oğlum bak, pazar pazar sabah saatin 9.30'unda beni niye çağırdınız? Sabah saat 9.30. Beni pazar günü neden bu saatte çağırdınız beyler? Mantıklı bir açıklama bekliyorum. Zaten bizim aklımızda bir video fikri vardı ve bunu öğlen çekecektik, akşamüstü yayınlanacaktı. Neden sabah 9.30?
Abi çok önemli bir haber var bak.
Dinliyorum, evet.
Aşırı mutlu olacaksın.
Bak bir şey diyeyim mi? Bu haber o kadar önemli olmalı ki Luzi. Ya bunun için mantık olmalı çünkü diğer videomuz da iyiydi. Arkadaşlar şöyle, ben size şöyle açıklayayım durumu. Biz videoyu bugün kararlaştırdık. Dedik ki öğlen çekeceğiz. Ama sabah bir anda acil bir haberle buradayım ben. Ne paylaşacağız çok merak ediyorum.
Hazır mısın abi?
Hamile misin?
Bak senin...
<laughs> Ya öyle bir şaşırtıcılık lazım bana, anladın mı?
Hayır abi ne alaka dur. <chuckles> Bak senin en sevdiğin şey.
Hani <laughs>
Yani oyuna geliyor.
en sevdiğim şey oyuna geliyor.
Harika bir şey. Evet.
En sevdiğim şey oyuna geliyor.
En sevdiğin şey. Evet. Spoiler vereyim mi?
En sevdiğim şey. Dur. En sevdiğim şey oyuna geliyor. En sevdiğim şey oyuna geliyor. Ne geliyor olabilir oğlum? En sevdiğim şey ne olabilir benim?
Abi şu an ekranına bakarsan görürsün mesela hani bir spoiler böyle ufağından.
Evet.
Dikenli kask mı geliyor? <laughs>
Abi bunu niye mutlu olasın var sende.
<chuckles> Hayır gelmesin abi.
Dur.
Bende var da yani izleyicileri alıyorum falan ya oğlum, gelince güzel oluyor.
He.
Yani öyle iyi oluyor.
O değil abi.
Daha büyük bir şey abi. Daha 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 büyük bir şey. Bak bu saatte yani video çekelim dedik abi. Öyle, sen düşün.
Ananı avradını, beyp mi dönüyor lan?
Abi hayır.
No, ben de heyecanlandım abi. Bir şey oldu sana öyle deyince. Yok abi.
Yok abi o değil.
Ondan da büyük bence bu arada. Bence ondan da büyük.
Evet. En sevdiğim şey abi ya.
Araba mı?
Evet.
Evet.
Ne arabası?
Ne geliyor biliyor musun?
Ne geliyor lan?
Birine.
Abi videodan mı görmek istersin biz mi sana söyleyelim?
Videodan görmek isterim. Videodan görmek. Video bir oyun içi mi video var?
Tamam abi ben
Evet.
Nereden buldunuz videoyu?
evet oyuncu abi TikTok'ta karşıma çıktı. Aşırı şaşırdım. Doğruladım da bu arada.
Hayda.
Harbiden gelecek abi. Hani bize gelebilir.
Oğlum tam ne arabası oldu bence söyleyeyim şu an videoya bir giriş falan yapalım anasını satayım. Çok yani çok
Abi
Söyleyelim mi?
söyle.
hazır mısın?
3 harfli.
BMW.
Oha, niye Amerikalılar gibi söyledin?
<chuckles>
<laughs>
Öyle abi heyecan olsun diye.
BMW. En sevdiğin araba?
Benim nasıl en sevdiğim oluyor oğlum BMW?
<chuckles>
Hayır, BMW'nin seveni bu arada çok fazla. Şimdi arkadaşlar tamam, ben şu an tatmin oldum bu arada içerik olarak. Oyuna BMW geliyorsa ve oyun içi görüntü var dediniz.
Evet.
Evet abi var.
Tanıtım fragman.
Aşırı güzel hem de. Evet.
Oğlum bayağı şüpheli bu arada. Şüpheli evet dedin.
<chuckles>
Benim için tatmin edici oldu dostlar. PUBG Mobile'e BMW gelmesi demek inanılmaz bir şey. Çünkü BMW'nin ben de bu arada çok sevdiğim bir markadır da. Şey hani en sevdiğim değil. Ama BMW'nin en sevdiğim marka olan çok büyük bir kitle olduğunu, hatta yani çok böyle deli BMW'ciler olduğunu biliyorum. Şimdi aklımda iki soru var. Bir, sahte olabilir mi?
Değil abi.
İki, BMW'nin çok hani oyuna inanılmaz güzel gidecek modelleri var. Hangi modeller geliyor?
İkinci sorum da bu olur benim burada.
Abi
Bulduk abi leğeniyle bak sana göstereceğiz.
bak aşırı beğeneceksin abi.
Bak BMW ile Mercedes arasında bir çatışma var ya böyle.
Evet.
Ben Mercedesçiyim.
Evet.
Ama BMW'yi çok beğendiğim modeller var bak, yalan olmasın ya. Hayır diyemeyeceğim modelleri var. Arkadaşlar bu arada BMW'ciler bu videoya şu anda like'ları bastı bence. Tamam mı? BMW'ciyseniz aynı zamanda Luzi Maldır da diyorsanız basabilirsiniz. Öncelikle ekip arası bir oylama yapalım bence bak. Delo burada, Delo'dan başlayayım. Suriyeli olduğu için ona güzellik yapıp onu mutlu etmeye çalışıp önden ona sıra verelim. Delo.
Allah razı olsun abi. Evet abi.
BMW mi Mercedes mi?
Mercedes abi.
Oğlum sen var ya, sen Suriyelisin ama delikanlı adamsın.
Hı hı. Eyvallah abi.
Luzi, BMW mi Mercedes mi?
BMW.
Bu adamın BMW diyeceğine o kadar emindim ki bu soruyu sorarken.
Abi
Niye abi?
O kadar emindim ki.
hatta bir şey söyleyeyim mi?
Çünkü niye biliyor musun? Luzi, neyse bunu senin kararını etkilememek için söylemiyorum.
Aa,
Sen de söyledikten sonra söyleyeceğim.
Benim mi?
Evet.
Benim kararım belli abi. Yani burada bir tane marka var.
Ne? He?
O da BMW yani. Mercedes bir marka değil benim için.
evet. Abi şey hatırlıyor musunuz? Biz kavga etmiştik ya. Kavga gibi bir
Evet, evet.
<laughs> Arkadaşlar o muhabbeti biliyorsun.
olayımız vardı. <chuckles>
Biz yolda bir tane BMW gördü bunlar. Diyor ki of bu çok iyi falan gibi bir şey dediler galiba. Ben de oğlum bizim bu araba daha iyi dedim ondan falan. O sıra hani bizim arabayla gidiyoruz. Sonra ben spor moduna falan aldım arabayı böyle. Bu egzoz sesi falan yapıyorum.
<laughs>
Sonra benim arabadan <laughs> sesler çıkmaya başladı. Park ettik bize. Arabadan şöyle çat çut çat çut sesler geliyor. Bayağı benimle dalga geçmişlerdi. Ama niye öyle oldu ben de anlamadım bu arada.
<chuckles>
Her neyse şu videoları atın da gelsin artık. Ne boş yaptık be kardeşim sabah sabah ya.
Attım abi. İndir hemen izleyelim.
Bak mesela şunu demeye çalıştım az önce. Gördünüz burada şeyde bile 2 vs 2 kaldık. Anladın mı? Yani iki markanın da seveni çok.
Evet.
O yüzden burada oyun Mercedes'le işbirliği yapsaydı ben inanılmaz daha çok mutlu olurdum ama yine çok mutlu oldum.
Abi bence Mercedes bu oyuna yakışmaz.
Bence de yakışmaz.
Çok da yakışır. 10 numara 5 yıldız yakışır.
Aa BMW var ya abi o yan bak drift modu da geldi var ya Allah.
Of.
Evet, videomuz bana geldi dostlar şu anda ve evet harbiden BMW.
Şu açılışa bak abi ya.
Oy.
Of.
Oha. Aa bu arada bir dakika, bu Game for Peace bu arada. Yani şey Çin PUBG. Ama arkadaşlar şöyle ki son 2 senedir Çin PUBG ile yapılan bütün işbirlikleri ortak ve ne gelirse geliyor, öyle söyleyeyim. Bunu bu arada gelen set geliyor diye anlamayın. İşbirliği olarak anladınız mı? İki marka. Hani mesela Bape'le PUBG Mobile'de iki markanın işbirliği olur. İşte efendim söyleyeyim, ne geldi araba mesela önce? Bir önceki araba neydi? Hatta şu anda oyunda var mesela.
McLaren abi. Evet, Dodge, Dodge.
Aa Dodge var evet.
Dört.
İşte Dodge'la PUBG Mobile'ın birleşmesi de işbirliği arkadaşlar. İşbirliği olarak yapılan muhtemelen böyle bir sözleşme var. Çünkü işbirliği dediğiniz zaman arada bir para alışverişi de var demek olur. İşbirliği olarak yapılan bütün anlaşmalar ne geldiyse bize de geldiği için şu anda hiç gönül rahatlığıyla evet oyunumuza gelecek diyebilirim. Hatta bence bir sonraki güncellemede gelecek. Ama tabii oranın setleri, skinleri demek istemiyorum. Yani onlar zaten gelmiyor abi. İşbirlikleri ama geliyor her zaman. Evet, oyun için efendim.
Peki abi bir şey söyleyeceğim. Bu arkadaki bir harita var ya.
Ha.
O acaba yeni map mi?
Bir bilginiz var mı?
Tabii Rondo. Şimdi zaten ben şunu söyleyeyim.
Ha, okey.
Bu BMW ile işbirliği yapılmasının sebebi Rondo'dur. Niye biliyor musun? Rondo haritasına ben arkadaşlar bu arada bayağı hakimim. Diğer PUBG'den hakimim ben. Bilgisayar oyunu olandan yani. Şimdi Rondo'da şöyle bir olay var. Rondo'da bayağı metropol şehir havası olan bölgeler var. Yani mesela Yasnaya Polyana gibi bir yer düşün ama onu İstanbul'un çok merkezi böyle rezidansların, gökdelenlerin olduğu bir yer düşün. Anladın mı? Haritada öyle bölgeler olduğu için bence BMW ile anlaşma yapılmasının da sebebi bu. Çünkü Rondo'nun o sokaklarına çok yakışır bu araba. Rondo dostlar 3.7 ile birlikte oyunumuzda olacak. Yani bir sonraki sürümle birlikte oyunumuzda olacak. Rondo ile eş zamanlı BMW'nin geleceğine %100 inanıyorum. Eğer gelmezse gelin yüzüme tükürün, öyle söyleyeyim. Bu arada i8'i görüyor musunuz?
Ama ekrandaki iki araba da bence 10 numara.
Evet.
Bak Jeep neyse de
Bak şu arkadan geçen, ben şunu tam çıkartamıyorum da M4 mü bu M5 mi bilmiyorum da.
M4.
Bu i8 var ya, üf fena bir makine. Ama M4 mü i8 mi deseler M4 derim ben.
M4 çok iyi abi ya. Of, şuna bak.
Şimdi bu ama M4 mü ona emin değilim bu arada. Ben tam BMW'nin modellerini tam çıkartamıyorum. Bu mesela X35 mi ne bu galiba?
M5 de olabilir abi.
X diye yazılıyor hatta.
X6 mı X5 mi ne abi?
Bence şu an bu videoda verdiğimiz bilgiler yanlış. Abi arka kasaya bak, oyuna nasıl yakışmış arka kasa.
Oo, ne? Of!
Oha.
Of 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 of. Oğlum bir şey söyleyeceğim de. Oğlum şu oyuna çok bekledim. Bak arkadaşlar kameramı kapatayım. Beklediğimden çok daha fazla yakışmış abi.
Bu M5 büyük ihtimalle abi de. Bayağı iyi.
Of, oyuna inanılmaz yakışacak bu. Çok güzel durmuş oyundaki her yani.
Çok iyi ya.
Ya muhteşem olmuş arkadaşlar. Çok beğendim. Kesinlikle çok beğendim.
Şaheser olabilir he.
Şaheser bence değildir. Emin ol değildir. O nedir biliyor musun?
Değil midir abi? Daha üstünde ne?
O nedir biliyor musun? Güzel bir 3 paralıktır o.
Hı.
Güzel, <laughs> böyle aşağılar gibi oldu. 3 paralık araba <laughs> der gibi de anladınız siz beni.
Ne?
Bak o bu ne? İçinde oğlum ben size bir şey diyeyim mi?
Bu da güzelmiş.
Üçü de şaheser mi?
Abi şu ledler falan.
Bak bak bak, i8 var ya, bebek bebek.
Of. Bu çok iyi ya.
i8 ikili araba olacaktır, tamam mı? Öbürü de işte o M4 dediğimiz muhtemelen şey olacaktır abi. Toros'u olacaktır.
Toros mu abi?
Diğeri de UAZ.
Oo, bu Toros olursa var ya
Tabi tabi.
Aşırı iyi olur.
%100 alınmalı abi.
Toros olur o büyük ihtimalle.
Bence bu kesinlikle Toros. Bu ikili araba, bu şey UAZ'ı olacaktır.
Evet.
Ve farkında mısınız?
Ama tek kapı gözüküyor abi.
Çok iyi seçenek. Tek kapı olup da şey şu anda Toros, ben şu anda tek kapı olup da oyunda olan Toros biliyorum.
Oyunda fark ediyor muydu? Ha, varsa tamam.
Yanılmıyorsam var. Evet, yanılmıyorsam var. Ya da şunu da karıştırıyor olabilirim. Bir tane 4 kişilik araba var ama tek kapılı araba var. Bir tane hızlı patlayan. Hızlı patlayan da öyle bir olay var zannedersem. O 4 kişilik ya. Ya gerçek hayattan misal verecek olursak zaten hani bunu açıyorsun. Bu koltuğu öne indiriyorsun. Arkaya oturuyorsun yine tek kapı arabalarda da.
Ha, evet.
Evet.
Evet abi.
Hayda.
Oha.
Bu içi de bayağı iyi abi.
Oğlum süper he.
Oğlum bu ne? Aa bu arada bizim Hüseyin abinin videosu. International TV. Nereden aldınız bunu?
Ha, ben TikTok'tan aldım abi.
Biz Ha,
Yabancı bir sayfa beraber ayrı ayrı paylaşmış abi bu videoları.
ondan görüp TikTok'a atmışlardır. Hüseyin abimize buradan selam olsun dostlar.
Olabilir abi.
Bu işi çok iyi yapan adamlardan bir tanesi. Muhtemelen onun videosunu TikTok'a atmışlardır. Abi ben size bir şey diyeyim mi beyler?
Çok iyi ya.
Şu direksiyona falan baksanız ama.
Evet.
Logo falan çok güzel duruyor abi be.
Ya İnanılmaz duruyor abi. Abi full ekran falan şurası. Yani bu arkadaşlar rüya gibi bir şey bu arada, onu söyleyeyim de şu görüntü. Muhtemelen şu anda BMW sevenler şu görüntüyü öldü bitti eridi. Öyle söyleyeyim.
5'ini sürerim abi bu arabayı ben.
Ve o yani çok sağlam para yatırılır bu arabalar, onu söyleyeyim ben.
Şu karşıdakine baksanız o da çok iyi duruyor karşıdan.
Evet.
Evet ben şu an var ya, bu çok beğendiğimiz bir gold sarı vardı ya. Abi bu direkt bence M5 şu ya.
Evet.
Bak bu ben size şunu söyleyeyim bak.
M5 M5 abi. En yeni modeli zaten.
Bu aynı model değil, farkında mısınız? Demin gördüğümüz sedanla aynı model değil bu. Bak.
Farklı bir tık sanki.
Evet bak bununla aynı model değil o beyler bu arada. Bak bu bambaşka bir kasa, bak dikkat edin. Bu bambaşka bir kasa, tamam mı? Bu o yüzden M serisi olmayabilir diyorum ben. Çünkü BMW çok hakim değilim modellere. Bak şuradaki onunla aynı kasa değil, bak dikkat edin şimdi. Bak görüyor musun? Bu farklı kasa zaten.
Hmm.
Bak burada bu arada tam gözüküyor. Bu direkt farklı bir kasa. Bu farklı model. Otomatikman bir farklı model görmüş oluyoruz burada.
O zaman bu şu anki bir paralık bence abi.
Arkadaşlar yorumda BMW ile ilgili böyle derin bilgileri olanlar bizi aydınlatsın abi.
Olabilir. Aa, turbosu var galiba.
O ne lan ya? He, şey, o karakterin elbisesi o.
Abi çok X6'ymış abi bu bak.
X. Evet, doğru söylemişsin.
M serisi X6.
Doğru söylemişsin harbiden.
Ayrı turbosu var, gördünüz mü?
Evet gördüm. <gasps>
Oo.
Uf, abi.
Bu ne oğlum? Abi bu hemen gelsin. Vallahi bak.
Abi çok iyi ya.
Acaba abi mesela şu an PUBG'ye böyle değişik değişik özellikler geliyor ya.
Oha.
Mesela silah çekme efekti geldi şu an. En sonunda mesela altlara ledler geldi ya abi.
<gasps>
Oo, o ne oğlum?
Ekstra.
Evet.
Acaba bu yanlardaki efektler de mi yeni gelecek hani?
Olabilir. Abi bu ne bu ne bu ne bu ne?
Değil mi? Bence öyle yani. Arabaya ekleniyor bu.
O çok iyiymiş.
O turbolu hali. Aa, yan koltuktan şuraya bak.
O içeriyor.
Yani arkadaşlar gerçekten inanılmazdı abi. Büyüleyiciydi.
Süper ya.
Bak şimdi bak. Gelin şunu tartışalım. Şimdi Google'a BMW yazdık arkadaşlar, tamam mı? BMW de diyebiliriz. BMW de diyenler var. Şimdi bir kere beyler, o yandaki var ya, yandaki şu model.
Hı hı.
O demin hani yanda duruyordu ya. O bu model.
Evet.
Ama o videoda gördüğümüz, bak yani şöyle açıklayayım. Bak bu bu model. Nerede lan, nereye gitti? Bu bu model beyler bence. Değil mi?
Evet abi. Hı hı.
Ama bu başka bir model abi bu. Bak arkaya bak.
Bu M4 galiba ya.
Bu M5 diye biliyorum.
Bildiğim kadarıyla bu M4.
Ya bu M5 yazar mısın bir?
Tamam o zaman şöyle yazalım. Önce M4 yazalım. Kral bu araçların ikisi de M4 değil bence. M5 yazalım.
Aa, bu olabilir.
Yok bu da değil. Onun şey ağız kapakçığı biraz büyük.
Abi bize BMW'den anlayan adam lazımmış ya burada bu videoda.
i5 2024 yazar mısın abi?
i5 2024.
Evet. 2025 diye mi geçiyor acaba veya? Ya çünkü yeni arabası olması gerekmiyor mu abi çünkü? Hani anlaşma yeni yapılıyor ya.
Yani mantıken yeni arabanı gösterirsin.
En yeni arabası olması gerekiyor.
Mantıken yeni arabanı gösterirsin, evet. Yani şu arkalı kasaya ben bayıldım ya.
Çok iyi duruyor ya.
Abi beyler bu M serisi lan, bak burada belli oluyor. Tam okunmuyor da bu M4 bu arada.
Evet, M4 bu.
Okunmuyor ama anladım. Arkadaşlar bu M4 değil mi? O M4 bu arada beyler.
Ya ben öyle biliyorum. M4 diye biliyorum. M4 eski kasadır o büyük ihtimalle.
<laughs> Ne M4 bu, buz diyarı bu beyler. <laughs>
<chuckles> M4'müş bu arada abi bak.
Oğlum, değil mi?
Evet bak altta hatta direktmen sarısı var abi.
Evet.
Abi tamam da bana kimse gerçekten şu arabayla şunun aynı araba olduğunu ikna edemez ama beni kimse ya.
Abi bak önden çok uzak gözüküyor abi önü.
Aa,
Aynı gibi duruyor abi.
Ama arkası aynı gibi durmuyor orada.
O zaman şey mi acaba hani biri bir paralık abi eski modeli.
Bak. Al bak. Bak önü. Bak evet bu M4 baksana.
Evet evet.
Şöyle arkadaşlar mesela şu yandakiyle baktığımızda bu M4. Şu da i8 zaten direkt. O zaten hani her yerde ifşa o araç. i8'i görünce de tanırsın.
bu da güzel abi ya.
Abi bu makine gibi. Hani uzay mekiği gibi.
Bence M4 daha güzel abi ya.
Bu çok süper spor gibi görünüyor. Hani tercihim kesinlikle M4'ten yana olur benim de. Çok daha oturaklı görünüyor çünkü. Hani bu ne bileyim bana bilmiyorum. Bana mesela size gider bu. Bana daha gitmez bence. Bana bu gider bence mesela. Bir 7-8 yıl sonra olsaydık mesela şunu seçerdim muhtemelen.
Evet.
Bana bu giderdi.
Hı?
Ya size bence bu gider ama bana gitmez bence bu saatten sonra.
<laughs>
Ama seslerini şu an aşırı merak ediyorum. Hani o du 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 sesi olacak mı hani?
Evet. Evet.
O neymiş öyle?
Bu olmayabilir tamam onu söyleyeyim. Sen o hayalinden vazgeç.
Abi evet.
Gerçekten Mercedesçi olsam bile arkadaşlar bayıldım. Bayağı düştüm yani.
Çok iyi abi.
Bayağı düştüm. Bunlar oyuna çok güzel yakışacak. Şu görüntü falan çok tatlı. Bir an önce Rondo da gelsin abi. Hem yeni map'imizin tadına varalım. BMW'ler de gelsin. İnşallah kolay da çıkartılabilir olursa ki hiç sanmıyorum bunu.
Ben de hiç sanmıyorum abi.
Aynen alırız. Çıkmasa da alırız. Ama işte herkes alabilsin diye söylüyorum. Yoksa biz alırız. Enayi gibiyiz çünkü o konuda biraz.
Gerçekte ne zaman alacağız abi?
Abi benim arabayı satıp ya içerik olsun derseniz, hani BMW geldiği dönemde gitmeden içerik olsun, gerçek hayatta da bir BMW binelim derseniz koyalım sarı siteye.
Böyle bir M4 mü?
Biraz da BMW ile takılırız yani.
Yok mu takipçilerinden böyle abi şey açık arttırma? Daha fazla veren olur illa.
O ne oğlum, öyle şey yapılır mı lan?
Yapılır abi.
<laughs>
Senin arabayla bunu alamıyor galiba değil mi? Yok alamıyor.
Benim araba bunu alamaz bence.
Evet, alamıyor.
Bakalım bir. Arkadaşlar biz baktık. Benim arabadan iki tane olsa bir tane M4 alıyorsun. Oğlum bu araba o kadar üst mü lan benim <laughs> Benim arabadan iki tane nasıl bir tane bundan alabilir ya?
Evet. Abi simsiyah çok güzel duruyor ya.
Ama senin araba da güzel abi ya.
Valla ben bir ara arkadaşlar şuncuydum ya.
Of.
Bu ayrı bir olay da abi.
Kırmızı.
Siyah Taycan.
Kırmızı.
Ben bir ara buncu... Bak bu biz PUBG Mobile videosunda şu an niye oturduk araba bakıyoruz Google'da.
Evet.
<laughs> Evet. İnanılmaz. Arkadaşlar inanılmaz. Vallahi harbiden bu ekip bugün komple mal diyenler like'a bastı bence. Ben çünkü kabul ediyorum.
<chuckles>
Ben inanılmaz da uykusuzum bir yandan, öyle söyleyeyim. Çok az uyuyordum ki bizimkiler bir anda dedi ki öğlenki iptal, sabaha güzel bir şey var içerik. Sohbetli muhabbetli. Tabii ben de çok severim, hemen geldim.
Bu da güzel ama ya.
Abi son noktayı koyayım mı abi? Son noktayı koyayım mı abi?
Of.
Bunlardan hiçbiri değil abi. Yaz yukarıya abi. Skoda Octavian 2010.
Ya oğlum yürü git ya.
<chuckles>
Tamam, bu arada bir şey diyeyim mi ben?
Yaz abi oraya.
Çok güzel ve kaliteli bir araba ama tabii bunların yanına yanaşamaz.
Hı?
Seninki de bir ayrı ama abi ya. Of.
Octavia tokat, Octavian tokatlar abi.
Kral benimki bu.
Peki bu ayrı da abi bunu bir M4'e çevirmemiz yok mu ya?
Abi ben size bir şey diyeyim mi? Yani bu arabanın farklı bir aurası var ya. Yani evet, benimkinin tam modeli galiba şu. Ya ben bayağı beğeniyorum arkadaşlar araba. Arabamla ilgili bir sıkıntım yok Allah'a şükür. Hiç de değiştirmedim farkındaysanız.
Çok iyi.
Kaç yıl oldu?
Abi kullanmadığı için ben Türkiye'ye geldiğim zaman ben kullanacağım abi. Bol bol.
Arkadaşlar 2021'de aldım. Hatta 2020'nin sonunda aldım. Bak bu araba 2021 model ama ben aldığımda 2021'e daha girmemiştik biz. Ve ben şey diyordum, ulan o kadar yeni araba aldım ki daha girmediğimiz yıldan hani. <laughs> Öyle diyordum. Kaç olmuş işte? 5 sene olmuş arkadaşlar. Benim aldığım zamandan şu ana. Ve araba 10.000 kilometreye daha yeni girdi.
Hı?
10.000 kilometreye daha yeni girdi. Bunu muhtemelen satmaya çalıştığımda bir ikna sürem olacak. İnanmayacaklar ya. 5 senede 10.000 kilometre. Çok komik düşük bir rakam baktığın zaman. Çünkü yol yapmadım dediğim gibi. Ama benim arabadan iki tane bir tane M4 etmesi bana şu an şaşırttı beni. Bu arada arkadaşlar az önce UC yükledim. Sanırım bazen bug oluyor. Bu da yeni başladı oyunda. Bana bir UC'lik alabileceğim bir şey söylesenize burada. Bir UC'lik.
Şey, bir tane şey 30 UC'ye şey aç abi. Paket vardı ya.
Karakter kartı var abi. Bir UC'ye alabilir.
Nerede o?
Hazinelere gel abi. Yine bak orada.
Ha 1 UC.
Bir ucu.
Bir dakika. Bak gördün mü?
Oha nasıl bug o?
Anladınız mı arkadaşlar dediğimi? Bu ara böyle bir bug oluyor. UC'yi sipariş ettim. Orada tamamlandı, teslim edildi diyor. Ama bende yok. Direkt dedim ki aha nane yedik, başka hesaba gitti ama Allah'tan öyle bir şey yokmuş dostlar. Bazen böyle bug'a giriyor. Tabii siz bunun için bir UC harcamayın illa. Çık gir yapsanız da düzeliyor bu arada, onu söyleyeyim.
Dur abi bende 1 milyon UC vardı abi ama 8 gözüküyor nedense bakayım. Oluyor mu?
Sen bir ülkene dönsene hızlıca. Hazır araba demişken dostlar, bizimkiler dedi ki biz bunu nasıl yaptık bilmiyorum bu ara ama. Arkadaşlar biz bunu açmak için UC ekledik hatırlıyorsanız geçen gün ve bunların hepsinin bende var olduğunu gördük. Ve bende var olmayan bir tane varmış, onu da biz görmemişiz. Yorumlarda siz söylemişsiniz. Biz bunu nasıl başardık bilmiyorum. Hangisi yok bende?
Yeşil olan abi.
Bu yeşil olan yok abi.
Bu mu yok?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu araba bende yokmuş ve biz bunu bilmiyorduk. Yorumlarda sizin sayenizde öğrendik. Bunun için teşekkür ediyorum. Olmayan araba kalmamış olsun diye bugün bunu alalım hızlıca. Ve bu arada beyler geçen bizon geldi ya, bunu da hani olmayan silah kalmasın diye alalım. Değil mi?
Olur abi.
Olur abi.
Evet evet.
Ama önce şunu bir alalım. Bu arada 1500 para var. Galiba hiç ucu harcamadan da alabiliyoruz lan.
Alabiliyoruz evet abi.
Evet. 245.
Abi ne oldu biliyor musun?
Efendim.
Geçen ben buraya bir onlu yapıştırdım. Sende olan bir oğaz çıktı.
Hı.
O parçalanıyormuş. İşte yani beleşten paramız oldu.
Ama beyler bir şey diyeyim mi? Şimdi ben bu arabamla bu arabamı verip bir de 3 malzeme veriyorum yanında.
Aa harbi bir de o arabalardan alacaksın abi.
Onu diyecektim abi.
Yok iki arabayı veremiyorsun abi. Birini vereceksin de.
He, tamam vereyim birini o zaman alırız.
Öbürünü de alırız.
Tamam şu alevli var değil mi şu anda alınabiliyor?
Nasıl?
Alınabiliyor abi. Ama kırmızıyı ver abi.
Ha, evet.
Kırmızıyı mı vereyim? Tamam.
Ben kırmızıyı ver abi.
Tamam arkadaşlar bir araba artı 3 malzeme verip bakın bu Donch <laughs> Dodge Challenger Lime'ı aldık abi.
Ponç.
Peki bu yeni mi geldi?
Yeni gelmiş de.
Bilmiyorum işte onu. Ona siz bilirsiniz arkadaşlar. Verdiğimiz araba şu. Biraz açmamız gerekecek gibi.
Niye abi?
Paramız yetiyor.
Para yetiyor abi.
Yetiyor mu? 3 oğlum
Evet.
Diyorum abi.
Yetiyor abi.
yine 3 para ihtiyaç olmayacak mı?
Yo.
Yo.
Hayır. Direktmen arabayı alacaksın abi.
Ha doğru lan, doğru ya.
Gidecek. Ben düşünüyorum hani niye yaşıyoruz acaba?
Bug'a girdim.
Hep uykusuzluk bunlar var ya. Bunları
Olsun abi
Benim de mavi ekran.
o yeşili bu arada bir görelim mi önce şuna geçmeden ya?
değdi ya.
Yok ya da bunu bir alalım.
Görelim abi.
Bence alalım.
İkisini de oyna bak.
Bu zaten garanti veriyor arkadaşlar. Şöyle geçelim.
Yalnız Bizon çok iyi bu arada ya. Efsane bir şey.
Bu bizon güzel mi ya?
Evet bu süper abi.
Allah Allah.
Vurma efekti ve mesajı tatlı.
Bakarız ya buna da.
Ben tatlı buluyorum vallahi abi.
Evet çok çok iyi.
Bende malzeme falan yok ama ben bunu normal bulunsun diye alacağım. Yani geliştirme niyetim yok şu anda.
Sende zaten daha güzelleri var abi ya.
Evet.
Tamam. Yalnız ha.
Şimdi ver artık. Heh.
Şaka bir yana yani 8K UC buraya gidiyordu az da. Bu hesapta bulunsun diye aldım da şunu gerçekten çok merak ediyorum. Yani bu bizde mi yoktu? Bu yeni mi geldi? Bu ne? Ne iş ben anlamadım. Buna şimdi şuradan bir bakalım. Şimdi hemen bir bakalım. Bu Toros'ta mıydı bu?
Yok ikili.
İkili değil mi?
Evet.
Oğlum güzel lan aslında bu.
Bir güzelliği gibi evet.
Evet. Rengi var ya, yakışmış ha. Bir şey diyeyim mi? Bu tam drift'te güzel görünecek şey.
Oo.
Ben de drift tuşu nerede? Bak yok. Geçen onu diyecektim size.
Şey fren abi.
Ha fren. Lan direkt fren mi yapıyor bunu?
Evet.
Evet abi.
Evet abi.
Lan ben drift'te özel tuş var sandım.
Bir kere basıyorsun oluyor.
Bu arabada mesela drift çok iyi görünür biraz hızlansam.
Bu arada yeni gelmiş abi.
Turbo yap abi biraz.
Evet baktım.
Değil mi? Önceden biz çünkü her şeyi anlatmıştık.
Hı, yeni gelmiş.
Of. Bu yokmuş ha daha önce.
Hı. Yokmuş abi de. Sadece bunu niye bitirmişler acaba?
Oy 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 bilmiyorum. Oha ne anlıyorum lan? Ben size bir şey diyeyim mi beyler? Şu an bu yanlamayı görünce daha çok bir BMW acil gelsin diyesim geldi.
Efendim abi?
Çünkü BMW'nin işi biraz da çoğu modeli arkadan çekişli olduğu için yanlama olayı ya.
Evet abi. Acaba özel bir şey yapacaklar mı? Bak olabilir ha abi. Drift atarken böyle bir efekt mefekt bir şey.
Ha.
Ayrı bir ses.
Aa harbiden olabilir.
Tam drift atarken bir osuruk sesi falan.
<laughs> Oha.
<laughs>
Yalnız bu da iyiymiş ha.
Çatapata böyle falan.
Bu araba iyi.
Vallahi arkadaşlar bu arabayı unutmuşuz. Teşekkürler. Sizin sayenizde yorumlarda gördük. Ve hepimiz dedik ki biz kaç tane adam görmüyoruz da izleyici görüyor. Hani cidden hani harbiden teşekkür ederim bu konuda. BMW'ler gelse de burada denesek diyorum. Böyle 3 headshot göndereyim sizin için. 3 headshot gönderiyorum sizin için. Gönderemiyorum <laughs> Allah kahretsin.
<laughs>
Gönderiyorum. 2 mi oldu? Yok.
<laughs>
Bir.
Niye gönderemiyorum?
Bilmiyorum abi. Garip. Kullanıcı.
Aa 3 gönderdim. 3'tü bu arada az önce. Al 3 yine triple.
3 müydü?
Ya bu 3'tü abi, az önce 2'ydi ama.
Yine triple. Al. Bunların hepsi triple beyler. Arkadaşlar bunlar size gelsin. Ne alaka bilmiyorum. BMW'ler efsane abi. Yine de modellerle ilgili bir problem gördüyseniz yazın. Aman aman bilgi sahibi değiliz, öyle söyleyeyim. Eyvallah beyler, iyiydi bu arada.
Güzel videoydu abi bence.
İyiydi.
Sohbetli muhabbetli.
Öğlendiki düşündüğümüzden iyiydi bence.
Evet.
Bence ondan vazgeçelim <laughs> hatta. Hazır şey yapmışken biz akşam daha güzel bir şey çekeriz. Sizleri seviyorum dostlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. Çıkmadan like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.